Kıymetli basınımızın saygıdeğer mensupları, kamuoyunun haber alma ihtiyaçlarının karşılanmasında en önemli kamusal işlevlerden birini yerine getiren sizleri, bakanlığımızda ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek hoş geldiniz diyor ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Verilecek olan bu eğitim ve bizzat sahada görev yapanlar tarafından aktarılacak tecrübeler sonucunda elde edeceğiniz kazanımlar ile savunma ve güvenlik gibi zor bir alanda bilgi ve deneyimlerinizi arttırarak Türk ve dünya kamuoyuna daha etkili haber yapma imkanı bulacağınızı değerlendiriyoruz. Sözlerime son verirken başta savunma muhabirliği eğitimi verecek personelimiz olmak üzere emeği geçen herkese ve eğitime katılan siz değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
El yapımı patlayıcılar ile çok sayıda askerimiz, güvenlik güçlerimiz.
Oradaki askerlerimizin, Mehmetçiğimizin yaşam koşulları mümkün mertebe en üst